FUTBOL Gündem 21 kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Amedspor merakla beklenen transferi Dia Saba'ya kavuştu. Merkez orta saha ve kanatta oynayabiliyor. Dia Saba 32 yaşında Maccabi Haifa takımından geldi. Taraftarlarımız kendisini havaalanında güzel bir karşılama yaptı. Tabii bugün beklenen başka transferler de var. Değineceğiz kısa kısa. Dia Saba biliyorsunuz daha önce Sivasspor'da ülkemize forma giymişti. Yani Amedspor'a ciddi anlamda seviye atlatabilecek bir oyuncu. Yani zorlu şartlarda getirildi. Yani hem maliyeti açısından hem konferans liginde gol atıp hazır bir şekilde gelmesinden dolayı. Tabii burada futbolcunun gelmesinden ziyade bir kesim taraftarın yani yönetime kırgınlığından dolayı gelmemesi de ayrı bir konu. Yani daha fazla seyirci bekliyorduk açıkçası. Yani taraftar bekliyorduk karşılamaya. Umarım bu kırgınlıklar sona erer. Yani takıma cephe almak yanlış bir şey. Yani futbolcu buraya başarılı olup takımları ileri seviyeye çıkarmak için geldi. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. Gün içinde German ile ilgili de gelişmeler olursa sizinle seve seve paylaşırız. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmanız, bizi desteklemeniz, gerçekten çok güzel ilgileriniz var. Bu konuda hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sonraki transferlerle alakalı gelişmeler olursa sizinle seve seve paylaşmayı sürdüreceğiz. Havaalanından görüntüleri izliyorsunuz şu an. Kendinize iyi bakın. FUTBOL Gündem 21 ile kalın arkadaşlar.